Şimdi ev 3 katlı olduğu için orta katında arkadaşlar ben modemi kullanıyorum. Fakat alt katta ve üst katta maalesef ki çekmiyor. Bunun için de Everest'in Wireless X3000 versiyon 1 Wi-Fi 6 destekli router aldım. Bakalım işe yarayacak mı? Şimdi dediğim gibi buradan ayarlara gelip A dedim. A'dan da internet bağlantısı diyorum ve Wi-Fi'me baktığımda 2, gördüğünüz gibi 2 tik çekiyor. Modem üst katta olduğu için üst kata doğru çıkalım ve bakalım neler olacak, kurulumunu da birlikte yapalım. Sizlere aşağıdan buraya göstermiştim orta kat olduğunu ve burada modem var. Modemi değiştireceğiz. Kutu içeriğinden bir adet güç kaynağı, Ethernet kablosu ve modemin kendisi yani router'ın kendisi ve kullanma kılavuzu kitapçığı bulunmakta. Kablosuz olarak da 3000 megabit hızı destekliyor arkadaş. Yani 3000 megabit'e kadar kablosuz olarak gidebiliyorsunuz. Cihazda bir giriş, 3 çıkış, bir güç yeri ve bir de reset bulunmakta. Evet, bağlantımızı yaptık şu anda. Gördüğünüz gibi normalde 1000 megabit ama 1000 megabit değil de 700-800 veriyordu. Şu an 900 küsürlere vermeye başladı. Evet, şu anda stabil bir şekilde bağlandı. Bakalım Wi-Fi'miz güçlenecek mi? Aşağı doğru inelim. Evet, gördüğünüz gibi burada eski modemin 2 tik olduğunu ve şu an kurduğum modemin 3 tik olduğunu görebilirsiniz. Şimdi elimde gördüğünüz gibi eski bir 2018'li bir Android telefon var. Şu routerlı olan DMN ve DMN 5G. Bu da normal modemli olan. Şu an odamdayım. Kablo bu taraftan geliyor ve Android telefon da elimde. Şu an eskisine bağlı. Şimdi DMN'ye bağlanacağız ve birazcık ileri doğru gideceğiz. Neler olacak? Eski modem gittikçe düşerken aldığımız Everest router hala yüksek performans sağlıyor.